Deniz Poyraz katliamı davası sürüyor. Fakat dava katilin üzerine yıkılarak bireysel bir cinayet gibi yansıtılmaya çalışılıyor. Oysa bu cinayet ırkçı, siyasi, organize bir cinayet. Bu cinayet Halkların Demokratik Partisi binasında gerçekleştirildi ama katil bu katliamın çok öncesinden buna benzer katliamlar planladığını kendisi bizzat açık etmişti. Katliamın sırasında, sonrasında yaşanan bütün gelişmeler bunun bir devlet organizasyonu olduğunu çok net ortaya koyuyor. Fakat hem polis aşamasında hem de mahkeme aşamasında bütün veriler yok sayılıyor ve sadece katile ceza verilerek bu dava kapatılmaya çalışılıyor. Tıpkı daha öncesinde yaşanan siyasi cinayetlerde olduğu gibi. Bu coğrafyada neredeyse hiçbir siyasi cinayet bir bütün olarak aydınlatılabilmiş değil. Aydınlatılamayan, hesabı sorulamayan her cinayet yeni cinayetlere kapı aralamış oldu. Şimdi bu bilinçle yirmi yedi Aralık'ta Şakran cezaevine, Ali Ağa Şakran cezaevi yerleşkesine kaçırılan Deniz Poyraz katliamı davasını sahiplenme çağrısı yapıyoruz. Onlar davayı cezaevine kaçırdılar. Onlar davayı sessiz sedasız kapatmaya çalışıyorlar. Biz ise hayır diyoruz. Katiller hesap verene kadar, bütün organizasyon ortaya çıkartılana kadar bu dava kapatılamaz diyoruz. Bütün emek ve demokrasi güçlerini, bütün özgürlük güçlerini yirmi yedi Aralık'ta Ali Ağa Şakran cezaevi önünde buluşma çağrısı yapıyoruz. Deniz Poyraz katliamı davasını kapattırmayacağız. Deniz Poyraz dava, katliamı davasını bir katile ceza verilerek kapatılmasına izin vermeyeceğiz. Bu sorumluluk ve bilinçle tüm halkımıza bir kez daha yirmi yedi Aralık'ta Ali Ağa Şakran cezaevi önünde buluşma çağrısı yapıyorum.